Ne haber ya? Çıtır bir Eylül hafta sonundan selamlar millet. Evet. Bünyede fazla bir karizma var şu anda gerçekten. Maşallah. <laughs> Hala burnum bir tık dolu ama toparlıyorum. İyi hissediyorum. Bu güzel bir şey. Onun dışında dün bahsettiğim şey, dünkü videoyu izlediyseniz, izlemediyseniz izleyin. İzlediyseniz üzerine biraz düşündüyseniz bunun hakkında konuşalım istiyorum. Yani neden bazı ortamlarda anlatacaklarımız, söyleyeceklerimiz, konuşacaklarımız bitiyor? Bazı insanlara bu çok fazla oluyor. Yani akılları şey diyorlar mesela, aklıma söyleyecek bir şey gelmiyor. Bahsedebileceğim bir şey gelmiyor. Bu genelde ikili ilişkilerde de olabiliyor aslında. Veya hiç tanışmadığın, tanımadığın, rahat hissetmediğin ortamlarda da olabiliyor. Bunun sebebi şu, çocukluktan ve çocuklardan örnek vermiştim aslında. Çocukların eğlenebilmesi için, rahat olabilmesi için güvende hissetmesi lazım. Güvende hissettikleri zaman, rahat hissedebildikleri zaman, özellikle de anneleri ve babaları yanlarındayken işte anlatacakları şeyler hiçbir zaman bitmez. Sürekli bir şeylerden bahsederler. Sürekli en ufak şeyi bile başarı olarak görürler ve bu pozitif dalgayı büyütmeye başlarlar. Bunu büyütürler aslında. Biz yetişkinler için de bu böyle. Ne kadar büyümüş olursak olalım, ne kadar önemli önemli işlerle uğraşıyor olursak olalım, aslında <clears throat> içimizdeki çocuğa ebeveynlik yapmaya devam ediyoruz. Bu çok kıymetli ve önemli bir şey. Bunun inmesine izin ver. Umarım geçiyordur. Umarım mantıklı geliyordur bu söylediklerim. İçimizdeki çocuğa ebeveynlik yapmaya devam ediyoruz. Bu yüzden bunun da rahat ve güvende hissetmesi gerekiyor ki anlatacakları bitmesin. Böyle. Kendinize iyi bakın.